Türk dizi ve film sektörü zirveye göz dikti. Radyo Televizyon Yayıncıları Meslek Birliği RATEM, Türkiye'nin ilk, dünyanın da sayılı TV endüstrisi fuarlarından birini düzenleyecek. 80 ülkeden yayıncı kuruluşların katılacağı fuarda hedef dizi ve film ihracatını 10 katına çıkarmak.
Bitince yine yapar mısın İskender Ana?
Ana mı dedin sen ya?
Buralardan geldi.
Türk dizi ve film sektörü hedeflerini büyüttü. Uluslararası alanda üst sıraları zorlayan yapımların ardından sektör kalıcı adımların peşinde. Bu amaçla Haziran ayında Türkiye'nin ilk, dünyanın da sayılı TV endüstrisi fuarlarından biri İstanbul'da düzenlenecek.
Sektörünün dünyadaki en önemli buluşma noktalarından biri olmaya aday bir organizasyona imza atacak. Yayıncılık endüstrisine yön verenlerin ortak görüş ve desteğiyle hazırlanan İstanbul Televizyon Forum ve Fuarı, yayıncılık endüstrisiyle ilgili kurum ve kuruluşların her yıl bir araya gelmesini sağlayacak uluslararası bir buluşma merkezi olma vizyonuyla gerçekleştirilecek.
İstanbul TV Forum ve Fuarı 20-22 Haziran'da Haliç Kongre Merkezi'nde yapılacak. Aynı tarihte Kasım ayında yine RATEM'in gerçekleştireceği Türkiye en kapsamlı televizyon ödülleri için de adaylar açıklanacak. Organizasyona 80 ülkeden yayıncı ve yapımcı kuruluşlar katılacak. Hedef, televizyonculuk sektörünün 100 milyonlardaki ihracat rakamını 1 milyar dolara taşımak.
Aşağıya tutun!
Gözünüzde kaşıntı